Evet arkadaşlar, bugün dokuz Haziran iki bin yirmi bir. Bugün e, Ceren
Evet, Umar.
Ceren Umar ile e, paralel park yapıyoruz. Şimdi öncelikle e, burada uymamız gereken kurallardan bahsetmek istiyorum. Aracımızı paralel e, geldiğimizde buradaki kelebek pencereden sürücü dubayı görür görmez duruyor. Sonra bu aşamada aracı tam sağ yapıyor. Tam sağ. Geri vitesteyiz ve tam sağ yaptık. Tam sağda bozmadan yarım debriyaj ile geri geri yavaş yavaş geliyoruz. Geri geri gelirken bu sefer sürücü sol aynasından arkadaki kaldırımın dibindeki dubayı görür görmez duracak. Bakalım nasıl olmuş. Buradan görelim aynadan.
Şurada. Hı.
Evet, arkadaki gördüğünüz gibi araçla duba sıfır olarak bulunuyor. Şimdi yapmamız gereken, direksiyonu iki tur sola topluyoruz. iki T yapıyoruz. Evet, bir iki topladık. Şimdi ise sağ aynamızdan geri geri düz olarak geri gelirken gelelim. Dubayı aynanın arkasında görünmez hale geldiğinde, aynanın arkasına gizlediğimizde duruyoruz.
Hı hı.
Şu şekilde, evet, şu anda duba gizlenmiş oldu. Evet, şimdi tam sol yapıp tam sol yapıyoruz. Ve yine yarım debriyaj yavaş yavaş geri geliyoruz. Evet, şimdi parkımızı gerçekleştirdik. Aracımızı e, düzlemek için direksiyonu iki tur sağa. bir, iki çevirdik. Şu anda aracımız istenilen şekilde kaldırım elli santim park etmiş durumdadır.
Evet, zaten bizden istenen kaldırıma elli santim park etmek. Şu anda arkadaşımız başarılı bir, bir park yaptı. Şimdi çıkarken yine aynı şekilde dörtümüzü kapatıp sol sinyalimizi, çıkış sinyalimizi veriyoruz. Aracımızı burnu önümüzdeki dubayı kurtardığı anda direksiyonu sağa doğru toplayıp şeridimize geçip çıkışı tamamlıyoruz. Evet, şu anda paralel park bitti ve çıkışımızı yaptık.